Emir, sihirli boyama defterini kullanalım mı?
Sihirli mi? Nasıl sihirli olabilir bu?
Şimdi nasıl göstereyim size? Şu kalemin içinde hiç boya var mı?
Yok.
Görüyor musun? Hayır. Şimdi bunun içine su dolduracağız ve bir anda sen burayı boyadığında rengarenk olacak. Denemek ister misin?
Bir şey diyeceğim, ben inanmıyorum.
Evet.
Hadi o zaman gidip şunu dolduralım. Bir yürüyün banyoya.
Ben de
Ben de inanmıyorum.
Yürüyün yürüyün. Emir sen de yürü. Koş koş koş. Yürü. Koş annem.
Gel.
Şimdi önce bunu banyoda doldurmamız lazım. Gelin bakalım. Banyoda kimse var mı?
Bakalım.
Bence yok. Açabiliriz. Evet. Giriyoruz. Tamamdır.
Allah.
Şimdi kalemi açtım. İçine biraz su dolduruyoruz. Rüya Hanım. Evet. Şimdi suyumuzu doldurduk.
İlk ben deneyeceğim.
İlk sen deneyeceksin. Tamam. Bir sayfa senin, bir sayfa Rüya'nın, bir sayfa da Emir'in ama...
Hayır, ilk ben. İlk sayfa benim, bana ne?
İlk sayfa benim.
İlk ben dedim.
İlk ben.
Aa, hadi bir karar verin. İlk sayfa kim?
Ben. O
Tamam evet. O piti piti yapın.
Ben yapacağım.
O piti piti karamara sepeti terazi
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Efe tamam. Bekle.
jimnastik. Biz size geldik, bitlendik.
Hamama gittik, temizlendik. Biz sizin evi hiç beğenmedik. Efe.
Dik, dik, dik.
Efe çıktı. İlk sayfa Efe'nin mecbur.
Kaç mıyım acaba?
Ya öyle değildi ki.
Ama Efe çıkınca o olmuyor muydu?
Ya Efe çıkınca önce ben yapıyorum.
Yo, hiç öyle.
Teyzeciğim hani kime gelirse o birinci oluyor da.
Yo.
Efe, Rüya. İkinci sayfa da çok güzel. Üçüncü sayfa da çok güzel. Dördüncü sayfa da çok güzel. Bence içeri gitmeliyiz artık. Bu fırsatı değerlendirelim. Koşun. Aman dikkat koşun. Koş koş koş. Kalemimi kapattım. Efe ne oldu?
Yeni yere al.
Hadi kalk hadi. Deneyelim gidip şunu. Yürü bakalım. Yürü yürü. Emir gel.
Yere düştüğümden haberin var mı?
Defterimiz nerede? Gelin bakalım oturalım koltuğa bir. Hep beraber yürüyün. Emir sen de. Hadi yürüyün bakalım.
Yere düştüğümden haberiniz var mı?
Koltuğa koltuğa gençler yürüyün. Annem koş.
Önce ben geldim, bu yüzden ben yapıyorum.
Ben yere düştüm.
Şimdi oturun bakalım. İlk sayfa kimindi?
Ben.
Ama bir dakika, bir dakika.
Anne geldi.
Bir şey söyleyebilir miyim size?
İlk önce ben gelmiştim bir kere.
Evet.
Ay sıra. Bir şey diyebilir miyim? Acaba abileri ablaları. İlkini Emir denese olur mu? Çok üzülüyor.
Tamam.
Küçük çünkü.
Tamam.
İlk Emir denese.
Ya Emir denesin.
Denedim.
Emir deneyecek.
Ay çok su koymuşuz.
O zaman elimizle yapalım. Şöyle. Ne dersiniz?
Kalem ben de.
Ya kalem bana ver.
Hayır.
O ilk bir şey diyebilir miyim ama mızıkçılık yapıyorsunuz ya. Sırayla. Efe. Efe kalemi verir misin annem?
İlk ben yapacağım.
İlk kardeşim. Emir gel. Gel anneciğim al bakalım kalemi.
Ama ya.
Kalemi aldı Emir.
Ondan sonra ben varım.
Tamam şimdi bu sayfayı bir Emir boyasın bırakın. Evet. Ay çok güzel boyuyor Emir. Aferin
Boyamıyor.
1, 2,
Ne anneciğim?
Bence iyi boyamıyor.
4, 6, 7,
Anneciğim bebek o. Şimdi size sıra. Tamam, bu sayfayı Emir boyadı.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Rüya gel yedirelim şunu hemen parmağımızla.
Bu arada bir şey diyeceğim Rüya.
Evet.
Ben bir sıra bana gelirse sana vereceğim.
Tamam.
İki tane elime işte.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Bir şey yok abi, hadi yeter.
6,
Şimdi Emir, sıra Rüya ablanın.
Ben de.
Evet, Rüya'nın.
Hayır, ben yapmadım. Sadece oyaladım.
Annem dur, Rüya da yapsın, sonra da sana gelsin. Rüya al bakalım.
Ay.
Boya bakalım.
Ay çok güzel.
Evet. Dur anneciğim bekle. Emir ama şimdi sıra Rüya'da.
Önce şu karakteri.
Koş Rüzgar'ı da çağır, o da gelsin, o da yapsın hadi annem.
Şimdi boyuyorum.
Efe bu bir uzun boyunlu dinozor sanki, değil mi?
Çıkada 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 Serius bu.
Diskopolus olmasın? Diskopolus mu annem? Al kapağını sen de.
Anne şu grafiti gibi şu Rüya'nın şu yaptığı grafiti gibi olmamış.
Evet.
Anne.
Ama hiçbiriniz paylaşmıyorsunuz ki birbirinizle. Emir, Emir gel biz Rüzgar'ı alıp gelelim. Onlar boyama yapsın.
Hayır.
Siz de burada boyamanızı yapın. Boyamanız.
Bitti neredeyse.
Vay, bakabilir miyim bir?
Vay be.
Çok güzel olmuş be. Rüya aferin sana.
Şimdi ikimiz de.
Tamam oldu ama bir şey diyebilir miyim? Ben şunu gösterip geleyim mi?